Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Sahurunuz mübarek olsun. Ee, bu dersimize elimizde olmayan bazı sebeplerden ötürü e, biraz geç başlamak durumunda kaldık. Evvela hakkınızı helal edin. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, bu dersimiz biraz geç başladığı için e, biraz kısa bir ders olacak. İki ayet-i kerime hazırlamıştım dersi yapmak için ama e, bu dersimizde sadece birini okuyalım. E, süreyi göz önünde bulundurarak. Bu sebeple Yusuf Suresi yirmi ikinci ayeti inşallah bu dersimizi okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Ayet-i kerime şöyle. Estaizu billah. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Yusuf olgunluk çağına erişince ona hikmet ve ilim verdik. İşte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız. Evvela iyiliğin karşılığı ancak iyiliktir. Ee, müfessirlerimiz böyle bir tespit yapmışlar. Yani burada müfessirlerimiz diyor ki ayet-i kerimede zikredilen mükafatı e, efendim Cenab-ı Hak güzel davranma şartına bağlamıştır. Yani ve kezalike neczil muhsinin. İşte biz güzel davrananları böyle mükafatlandırırız. Yani mükafatlandırmak için o kimsenin muhsinlerden olması, yani iyi davranan kimselerden olması şartı var ayet-i kerimede.
E, bu da Hazreti Yusuf Aleyhisselam, e, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın işlerinde güzel davrandığı, işlerinde takvaya bağlı kaldığı için Allah tarafından mükafatlandırıldığı anlamına geliyor. Yani bu, bu mükafat öyle e, kendiliğinden olan bir mükafatlandırma değildir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bunu hak etmiş. Yani iyi kimselerden olmuş, muhsin kimselerden olmuş. İşte bu, bu sebeple de Cenab-ı Hak onu hikmet ve ilimle mükafatlandırmıştır. E, bu önemli bir tespit. Demek ki e, insan iyi olacak ki, iyilik yapacak ki Cenab-ı Hak'tan iyilik görsün. O yüzden hel cezaul ihsani illel ihsan ayet-i kerimesine vurgu var burada. İyiliğin karşılığı ancak iyilik olabilir. Bir kimse Cenab-ı Hak'tan lütuf ve ihsan görmek istiyorsa kendisinin muhsinlerden olması, iyi kimselerden olması gerekiyor. Bu iyiliği hak ediyor olması gerekir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın bu mükafata erişmesi, onun muhsin kimselerden olması şartına bağlanması da buradan anlaşılmakta. Ayet-i kerimenin sonundaki ifade bu manayı hissettiriyor. Evet, ikinci olarak mükafat nesebe değil sebebe bağlıdır. Yani Allah Teala'nın Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a lütfetmiş olduğu mükafatlar onun peygamber çocuğu olmasından kaynaklanmıyor. Yani ayet-i kerime işte biz peygamberleri, peygamber çocuklarını böyle mükafatlandırırız diye bir ifade yok. Ne var ifade olarak? Biz iyilik yapanları, iyi davrananları böyle mükafatlandırırız diye bir ifade var. Ee, yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın böyle mükafatlara nail olmasının sebebi onun bir peygamber çocuğu olması değildir. Bilakis Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendi amellerinde, fiillerinde, sözlerinde ve fikirlerinde e, bulunan güzelliklerden dolayı, ihsandan dolayı bu mükafata nail olmuştur. E, efendim bu açıdan ayet-i kerimenin ve kezalike neczil muhsinin ifadesi önemli. Hazreti Yusuf Aleyhisselam nesebinden dolayı değil, amelinden dolayı mükafatlandırılmış. Yani onun mükafatlandırılmasına sebep olan şey onun amelleridir. Güzel sözleri, güzel amelleri ve güzel fikirleridir. Her açıdan, üç açıdan, üç e, e, taraftan da iyi kimselerden olması önemli. Burada mesela İmam Şafii'nin şöyle bir şiirini aldım yine. E, artık ara ara bu İmam Şafii ile alakalı konular olduğunda, yani onun anlatmış olduğu e, şiirlerinde işlemiş olduğu manalar dersimizle irtibatlıysa ara ara onun şiirlerine temas edeceğiz. E, bundan sonra bir e, karar almış olalım.
Ee, şimdi burada e, ilimle alakalı bir şiir ama yani İmam Şafii'nin burada bir kişinin ilim, ilimdeki derecelere ulaşabilmesi için bir çaba göstermesi gerektiğini ifade ediyor. Yani nesebi kötü de olsa bir kişi, yani kötü bir babadan da geliyor olsa, e, ilim sahibi olup da ilmiyle e, muttasıf olduğunda yükselebileceğini söylüyor. O yüzden bu şiiri buraya aldım. Şöyle diyor: Ra'aytul ilme sahibuhu kerim وَلَوْ وَلَدَتْهُ آبَاءٌ لِئَامٍ لَيْسَ يَزَالُ يَرْفَعُهُ إِلَّا أَنْ يُعَظِّمَ أَمْرَهُ الْقَوْمُ الْكِرَامُ وَيَتَّبِعُونَهُ فِي كُلِّ حَالٍ كَرَاعِ الضَّأْنِ تَتْبَعُهُ السَّوَامُ فَلَوْلَا الْعِلْمُ مَا سَعِيَتْ رِجَالٌ وَلَا عُرِفَ الْحَلَالُ وَلَا الْحَرَامُ. Yani diyor ki ilim sahiplerinin yüceldiğini gördüm. Gördüm ilim sahiplerinin yüceldiğini, alçak babaların çocuğu olsalar da. Yani bir kişi ilim sahibi ise yücelir. Velev ki babası e, çok makbul bir insan olmasa da, çok makbul kimselerden olmasa da bir kişinin ilim sahibi olması onun yücelmesi anlamına gelir. Burada hemen akla gelen ilk örneklerden biri İkrime, İkrime Hazretleridir. İkrime radıyallahu anhu bir sahabidir, müfessirdir. Babası Ebu Cehil'dir. Babası e, müşriklerin e, lideri olan Ebu Cehil'dir. Ama böyle bir babadan alim bir oğul Allah Teala ortaya çıkarmış. Alçak bir babanın oğlu olsa da kendisi ilim sahibi olarak yücelmiştir. Ee, yani İmam Şafii'nin bu manada anlatmış olduğu hakikate tam olarak uymaktadır. Ee, ayet-i kerimeyle irtibatlandıracak olursak, e, şiirin tamamını okumadım, ekranda var zaten görülüyor. Bir de notlarda da göreceksiniz inşallah. Yani ayet-i kerimede e, yapılan vurgu mükafatın nesebe değil sebebe bağlı olmasıdır. Yani bir kişinin anne babasının iyi olması, salih ya da salihalardan olması o kişinin de aynı onlar gibi olacağı anlamına gelmiyor. Yani bir kişinin babası hacı, babası işte alim. Hani derler ya benim dedem hacıdır, benim babam hacı diye. Ee, hani bu şekilde bir anne ya da babanın iyilik sahibi olması çocuklarına sırf bu yüzden çocuklarına faydası olmaz. Çocukları anne babasının yolunu takip edip etmeme noktasında mükafata ya nail olurlar ya da olamazlar. O yüzden nesepten dolayı sırf bir kişiye tolerans geçilmiyor. Eğer e, bir ırka, bir nesebe tolerans geçilecek olsaydı bu Hazreti Peygamber'in ırkı ya da nesebi olurdu. Hazreti Peygamber'in nesebinden olmak da yetmiyor. Onun nesebinden olup da ameli salih olmak gerekiyor. E, nitekim Hazreti Peygamber'in ailesinden e, amcası Ebu Leheb'in e, ibretlik bir cezaya çarptırıldığı Kur'an-ı Kerim'de efendim nedir? Vakidir. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in ailesinden olmak dahi yetmiyor.
Sebep lazımdır. O sebep de imandır, salih ameldir. Buradan da bu sonuç çıkmaktadır. Efendim, üçüncü olarak da Allah Teala iyilik sahiplerini mükafatlandırır. Bu da önemli. Yani ayet-i kerimeye baktığımız zaman ayet-i kerimenin sonunda وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, yani işte güzel davrananları biz böyle mükafatlandırırız ifadesi var. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Altını çizmiş olduğum ifade وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ anlam olarak işte biz güzel davrananları böyle mükafatlandırırız şeklindedir. Burada şöyle bir nüans var. Yani ayet-i kerimenin sonunda bu ifadenin genelleştirilmesi, yani mükafatın işte biz güzel davrananları mükafatlandırırız ifadesinin genel olarak e, zikredilmesi bu hükmün sadece Hazreti Yusuf için değil, ihsan mertebesine çıkan ve iyi ameller işleyen bütün müminler için geçerli olduğunu gösteriyor. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın burada mükafatlandırıldığı anlatılıyor. Yusuf Aleyhisselam kendi, e, olgunluk çağına erişince ona hikmet ve ilim verdik. وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْاَنْبِيَا, işte biz peygamberleri böyle mükafatlandırırız diye bu hüküm peygamberlere has kılınmamış. Bilakis muhsin olan, iyi ki iyilik yapan, iyi davranan bütün müminlere teşmil edilmiş, yani yaygınlaştırılmış, genelleştirilmiş. Buradan da bu hükmün sadece Hazreti Yusuf'a özel olmadığı anlaşılıyor. Yani muhsin olan, ihsan derecesine çıkan her mümin bu mükafata nedir? E, nail olabilecektir. Allah Teala ona hüküm ve hikmet verece- hikmet ve ilim verecektir e, eğer o layıksa. Aynı durum Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtarıldığının, kurtarılmasının anlatıldığı ayette de var. Cenab-ı Hak burada فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ buyuruyor. Biz onun duasını kabul ettik. Onu sıkıntıdan kurtardık. وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. İşte biz müminleri böyle kurtarırız ifadesi var. Yani Hazreti Yunus'tan bahsettiği bir ayette Cenab-ı Hak onu kurtardığını ifade buyuruyor. İşte biz peygamberleri böyle kurtarırız. İşte biz onu, onu böyle kurtardık şeklinde bu kurtarma işini, kurtarma lütfunu sadece Hazreti Yunus'a e, ait kılmıyor. Yani mümin olan herkes Allah'a samimi bir şekilde yönelip yakarırsa Allah Teala onu sıkıntılardan kurtaracaktır. Bunu yaygınlaştırıyor. وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ.
Yani sadece Yunus'u değil, Yunus Aleyhisselam'ın e, hakkı değil sadece bu. Bu gerçek manada mümin olan herkesin hakkıdır. Bu yüzden Hazreti özellikle Hazreti Yunus'un anlatıldığı, onun kurtarıldığının anlatıldığı ayette Cenab-ı Hak bu kurtulma nimetinin bütün müminlere has olduğunu, sadece bir peygambere mahsus olmadığını, herkesin bu yani mümin olan herkesin bu kurt, ilahi kurtarmadan istifade edebileceğini belirtmek için ayet-i kerimedeki üslubu ne yapmıştır? Genelleştirmiştir. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Biz işte müminleri böyle kurtarırız. Yunus Aleyhisselam'a has olmadığını ayet-i kerime efendim ne yapıyor? E, bildiriyor. Evet, e, kıymetli dostlar, on beş dakikalık bir ders oldu bu dersimiz. Yusuf suresi yirmi ikinci ayeti yaptık. yirmi üçüncü ayetin notları da hazırdı. Ama onu inşallah bir sonraki dersimize bırakalım. E, çünkü vakit çok daha fazla ilerlemesin. Bugün geç başlamak durumunda kaldık. Elimizde olmayan sebeplerle. E, saatimizi çok fazla geçirmeyelim. Normalde de üç otuzda başladı, saat üçte başladığımız bir dersi yaklaşık olarak üç elli en geç ya da dört gibi bitirmiş oluyoruz. Şu anda zaten o saate gelmişiz. üç ellideyiz. Ee, sanki üçte başlayıp da üç ellide bitirmiş gibi. E, dersimizin başlangıç saati e, her zamanki gibi olmasa da bitiş saati her zamanki gibi olacak. E, gecikmeden dolayı tekrar hakkınızı helal edin. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam edelim. yirmi üçüncü ayette e, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın bir artık tuzakla karşı karşıya kaldığı anlatılacak. Kadın ona bir tuzak kurmuş, kapıları kilitlemiş, e, onun nefsinden murat almak istemiş. Ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah'a sığınarak bu günaha girmemiş ve sonrasında gerçekleşenler anlatılıyor. İnşallah yarın yirmi üçüncü ayeti ve ona ekleyerek yirmi dördüncü ayeti de belki okuyacağımız bir ders yaparız. Peki, baktığım zaman soru da göremedim, yorum da göremedim. Ee, sahurunuz bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Dumtum salimin fi himayeti Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.